Her ayın sonunda tuttuğun takımın imzalı formasını kazanmak ister misin? Yapman gereken şeyler oldukça basit. Kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip, yorum kısmına abone oldum yazarak sen de tuttuğun takımın imzalı formasını kazanabilir ve D&R'dan hediye çeki kazanma şansı da yakalayabilirsin. Hadi şimdi sen de şansını dene. Peki başka bir yerli oyuncuya geçelim isterseniz. Abdülkerim Bardakçı'nın açıklamaları vardı. Marcao'nun yerini doldurduğumu düşünüyorum şeklinde. Siz neler düşünüyorsunuz Abdülkerim hakkında?
Yani sol stoper olarak, yerli olarak ben beklediğimin üzerinde. Ben açıkçası biraz daha temkinliydim bu konuda. Bazen şey yapabiliyordum.
Hı hı.
Yani katıldığım programlarda aynı fikirde olamayabiliyordum. İstatistikler, rakamlar örnek. Hayır, ben rakamlar değil, yani benim düşünceme göre o değil diyordum. Ama genel olarak sonuçta bir yerli oyuncu olarak size bir avantaj sağlıyor. Sol stoper olarak bir yerli avantaj sağlaması bir kere önemli nokta.
Evet.
İki, bireysel hata yapma olasılığı her zaman bence yine var. Bundan sonra da olacak. Yani değişmeyecek yani. Marcao konusunda da bence kıyaslama için erken. Yani bunun
Bence de Marcao'nun yüksek bir değeri var gözümüzde.
yani Marcao hem topla ilişkisi, oyun kurulumu açısından size büyük avantaj sağlıyordu. Bireysel hata anlamında Abdülkerim'in biraz daha dikkatli olması lazım. Yani özgüven iyi bir şey.
Hı hı.
Ama fazla özgüven de size hata yaptırabilir. Yani bazen ciddiye almak zorundasınız. Her rakibi ciddiye almak zorundasınız.
Kesinlikle.
Sonuçta Abdülkerim de 2 tane kırmızı kart gördü. Şimdi sütten çıkmış ak kaşık da değil. Yani bu kadar kısa sürede kariyerinde görmediği şeyleri Galatasaray'da gördü. Biz bunu Marcao yapsaydı linç etmiştik. Değil mi? Yani bu 13 haftada 2 tane kırmızı kart, ya tam hakem hatalı olabilir yönde.
Kesinlikle.
Ama netice itibariyle Abdülkerim'in karnesini biz sezon sonunda verelim. Yani ben kıyaslama için erken.
Hı hı. Peki, o zaman geçelim transfer rotasına. Devre arasında takviye yapılmalı demiştiniz zaten yayının başında Galatasaray'a.
Hı hı.
O seviyeyi koruyabilecek, birisi sakatlansa da nasılsa arkada bunlar var diyebileceğimiz transferler görecek miyiz?
Ya olacak, olacak.
Forvet hattında Icardi yokken yerine gözümüzün arkada kalmayacağı bir forvet gelecek mi sizce?
Gelir, gelmek de zorunda. Şimdi bu eksikler, sakatlıklar da gösterdi ki şey zorlaşıyor, takvim de zorlaşıyor.
Hı hı.
Bu işin işte kışı var, sakatlığı var, cezası var, değil mi?
Evet.
Şimdi bütün bunları göz önünde bulundurmak lazım. Yoksa 100. yıl kabusa dönebilir. Yani Cumhuriyet'in 100. senesi çok büyük bir beklenti var. Bu konuda diğer kulüplerin ne kadar istekli olduğu da biliniyor. Galatasaray böyle bir kadro kurduysa Eksik parçaları da tamamlamak zorunda. Ben en az 5 transfer olması gerektiğini düşünüyorum. En az 5 tane hem kulübeyi güçlendirecek, hem takımda rekabet ortamını yaratacak, hem de belki de 11'de oynama potansiyeli olan 5 oyuncu. Galatasaray'ın buna zamanı da var şimdi. Çünkü siz o kadar kısa sürede en azından böyle bir takım kurabildiniz. Faydalanamadığınız oyuncular da var bu arada. Yani burada tabii ki kadro mühendisliğini doğru yapmak lazım. İyi planlamak lazım. Faydalanamadığınız oyuncular var. Sakatlığı bulunan işte Ross mesela ikinci yarıda olmayabilir.
Oliveira'nın da sakatlığı.
Yok, Oliveira anormal bir durum yok Oliveira'da.
İkinci yarıda olur ama biraz
Anormal bir olağan dışı bir şey yok. Yani ekstra bir şey yok. O konuda Galatasaray taraftarı rahat olsun.
birkaç ay mı uzak kalacak Oliveira?
Kim? Ross. Yok yok. Oliveira.
O daha mı kısa süre
Kısa kısa. Yani Oliveira Fenerbahçe maçında falan çok rahat oynar.
oynar? Okey o zaman. Sorun yok.
Rashica oynar. Oliveira oynar. Icardi oynar ama böyle partilere martilere devam ederse biraz sıkı.
Eyvah.
Şimdi 9'unda büyük parti varmış Arjantin'de. Sevgili Wanda Nara'nın doğum günü.
Eyvah.
Bu doğum günü de büyük bir partiye dönüşecek. Yani bütün aile, işte dostlar, mostlar, herkes orada. Bakalım Icardi nasıl dönecek. Ama gönül isterdi ki bu sakatlık sürecinde yani sanki İstanbul'da olsa daha iyi olurdu. Şimdi Icardi olunca tamam, yani ben de öyleydim mesela. Yani öğrenciyken yaramazdım. Ailemde de hani bir şeyin başarılıydım ama yaramazdım. Şimdi Icardi kredimiz oluyor bizim.
Evet. Icardi de.
Bizim öyle bir şeyimiz oluyor. Yani kayırılmak, şımarılmak var yani bizde. Şimdi Icardi'de baktığın zaman o da o oyuncu versiyonu olarak düşün.
Evet.
Ben evet yani şey de değil Icardi bu arada, karakter olarak da çok
Aslında naif ve duygusalmış gibi.
öyle biri.
Değil mi?
Öyle biri. Dışarıdan böyle kibirli, egolu falan gözükebilir. Öyle biri değil. Icardi dediğim gibi bu konuda biraz daha rahat, biraz daha özgür. Ama tabii ki Galatasaraylıları ilgilendiren, yönetimi, hocayı ilgilendiren saha içi performansı. Onu sergilediği sürece problem yok ama sakatlıklar artmaya devam eder. Galatasaray puanlar kaybederse bugün insanların gözüne batmayan yaptığınız adımlar yarın sizin karşınıza çıkar.
Yüzü.
Bu böyledir. Hayat böyledir yani.
Evet.
Icardi krediden yiyor. Yani avansları yiyor diyelim.
Bakalım sonunda ne olacak?
Ama sonuçta Galatasaray'ın Icardi'ye çok fazlasıyla ihtiyacı var. Yani çok fazlasıyla ihtiyacı var. Dikkat etmeli. Onun sakatlığında tabii Gomis hazırlık maçında ben çok şey görmedim. Gomis 37 yaşında zaten çok bir şey bekleyemezsiniz. 15-20 dakika ancak. Seferovic Dünya Kupası'nda tam İsviçre devam ediyor ama Seferovic çok ekstrası yok. 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika. Orada da en azından ben geliyorum mesajı veremedi. Bu da Galatasaray'ın devre arasında mutlaka iyi bir santrafor alması gerektiğini gösteriyor. Bu Icardi profilinde olmaz. Ama düşük kalibrede bir oyuncu da olmaz. Sonuçta belli bir seviyede olur. Ben hani düşünülen forvet takımda 3. forvet olacak diye alınmaz. Yani Icardi direkt ama yani orada Gomis biraz daha şey.
Çıkınca yine aynı forvete.
Gomis çünkü 15-20 dakika bana bir hamle oyuncusu.
Yavaş kalır biraz.
Hamle oyuncusu. Yani ikinci forvet olarak düşünmek lazım. Bakalım o konuda çalışmalar var. Galatasaray yönetimi, Okan Hoca ciddi şekilde çalışıyor. Bu hafta ben transfer konusunda toplantılar yapılacağını ve gerekli adımların atılacağını. Antalya kampı tabii 8'inde başlıyor. Galatasaray'ın transfer politikasını en azından devre arasında yapacağı takviyelerin listesini Okan Hoca'nın da yönetime sunacağını düşünüyorum.
Son olarak Torreira ile alakalı bir haber gündeme geldi. Bir yıl daha oynayıp bu takımdan gitmeyi planlıyor şeklinde. Menajer oyunu mu yoksa gerçekten böyle bir hamle bekliyor musunuz?
Ya olabilir, böyle düşünebilir. Açık sözlülüğü diyebiliriz. Biz belki alışık değiliz, hoş karşılamıyoruz ama bunlar Avrupa'da, işte Latin Amerika'da falan bunlar normal durumlar olarak görülebiliyor. Yani eğer İtalya'da iyi bir takıma gidecekse iyi para kazandırıp gidecektir muhtemelen. <coughs> Buna da kimse hayır demez. Torreira da Galatasaray için önemli bir oyuncu. Ama vazgeçilmez bir oyuncu. Yani şöyle, Galatasaray öyle bir badire atlattı ki geçen seneden sonra. Yani Torreira böyle şey Hollywood yıldızı gibi falan duruyor, tamam mı? Yani o kadar dibe vurdu ki Cimbom. Şimdi ister istemez bazı oyunculara belki olduğundan fazla anlam da yüklüyor olabiliriz. Abartıyor da olabiliriz. Ama 6'ya aldığım adama bir sene sonra 15-20 veriliyorsa satarım. Teşekkür ederim. Böyle Uruguay'da sonuçta bir efsaneden bahsedeceksek Fernando Muslera'dır. 10 küsur senedir burada. Böyle hani burada mutsuzum falan gidiyorum diyemezsin de zaten. Böyle bir dünya yok.
Fazlasıyla mutlu olan zaten senin takım kaptanın derler adama. Ama kazan kazan formülünde kimse hayır demez.
Peki ben size çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarında bugün sevgili Nevzat Dindar'la birlikte Dünya Kupası arasında Galatasaray'ı değerlendirdik. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Hoşçakalın.